Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte HitPaw video dönüştürme yazılımına göz atacağız. Video dönüştürme dedim ama tek yeteneği bu değil. Mesela on binden fazla web sitesinden indirmeyi destekliyor. Video ses olarak falan indirme yapabiliyorsunuz. Bunun yanında içinde basit bir video düzenleme yazılımı da var. İsteyenler onu da kullanabilir. Beni en çok cezbeden yanında şu oldu. Video dönüştürme hızı. Kullandığım en hızlı video dönüştürücü diyebilirim kesinlikle. Video dönüştürmeden de kastım arkadaşlar formatlar arasında dönüştürme. Mesela M P dörtten M O V'a, M O V'dan M P dörde ya da M K V'ye falan böyle dönüştürmeden bahsediyorum. Zaten birazdan da uygulamayı kullanarak size göstermeye çalışacağım. Videoyu çekerken de herhangi bir hızlandırma kullanmayacağım. Siz direkt olarak uygulamanın kendi hızını görün istiyorum. Oradan ne kadar hızlı çalıştığını zaten fark edeceksiniz. Biz şimdi isterseniz web sitesine gidelim. Oradan indirme işlemini yapalım. Aktivasyonu yapalım. Sonra da uygulamayı biraz kullanalım. Web sitesinin linklerini falan ben aşağıya link olarak vereceğim. Sabit bir şekilde yüzde otuz indirim kodu olacak. Onu da aşağıda paylaşacağım. Hem yorumlarda hem de açıklamalar kısmından buna ulaşabileceksiniz. Şimdi işlemlere başlayalım isterseniz. Verdiğim web sitesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan indirme seçeneği var. Ondan indiriyoruz. Şurada satın alma seçeneği var. Ona da göz atacağız tabii ki. İndirme işlemi tamamlandı. Yüklemeye geçelim hemen. Buradan arkadaşlar yükleme ayarlarını yapabilirsiniz. Yani yükleme yerini falan değiştirebilirsiniz. Dili değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Türkçe'ye de destekliyor. Ben direkt olarak yüklemeye geçiyorum. Şunu da söyleyeyim. Şu anda kullandığım bilgisayar yaklaşık on senelik falan bir bilgisayar. Öyle yeni bir bilgisayar değil yani. Ben normalde Mac'te kullanıyorum. Size göstermek için Windows'ta çekiyorum. Hem Mac'i hem de Windows'u destekliyor anlayacağınız gibi. Hani bu eski bilgisayarda bile gayet güzel çalışıyor. Yüklememiz tamamlandı. Biz isterseniz bir web sitesine göz atalım. Neler yapabiliyor, bir yeteneklerini konuşalım. Sonra da uygulamanın aktivasyonuna geçelim. Burada zaten size ne özellikleri olduğunu az çok gösteriyor arkadaşlar. Binden fazla formatta dönüştürme yapabildiğini gösteriyor yani söylüyor size. Cihazlar arasında dönüştürme de yapabiliyorsunuz. Mesela bilgisayardır, işte mobil cihazlardır filan. Onların arasında da dönüştürme yapabiliyorsunuz. Çünkü onların ekran çözünürlüğü falan değiştiği için onlara uygun şeyleri, şablonları size otomatik olarak getiriyor. Onları da kullanabiliyorsunuz. on binden fazla siteden indirme yapılabildiğinden de bahsettim. Sadece linki oraya kopyalıyorsunuz. Oradan direkt olarak indirme işlemini yapıyor. Videonun başında söylemiştim. Basit bir şekilde kullanabileceğiniz bir video düzenleme yazılımı var. Çok profesyonel değil ama basit işlemlerde kullanabilirsiniz. Hızından zaten konuşmuştuk. Kayıpsız bir şekilde doksan kat hızlı olduğunu söylüyor. Şimdi bu doksan katı ölçemeyiz ama hız konusunda benim gördüğüm en hızlısı diyebilirim rahatlıkla. Zaten birazdan uygulamayı kullanırken siz de ne kadar hızlı dönüştürme yaptığını göreceksiniz. Biraz daha aşağı inip bakalım isterseniz. Burada video formatlarından, ses formatlarından, sosyal medya desteklerinden filan bahsediyor gördüğünüz gibi. Cihazlar arasında dönüştürmeden. Burada donanım hızlandırmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hem ekran kartı hem de işlemci hızlandırmaları var. Bunları isterseniz kapatabiliyorsunuz ama ben hiç tavsiye etmem. Kapatmadan hepsi açık bir şekilde kullanın. Burada da size hızlı dönüştürmeyi kayıpsız bir şekilde yaptığından bahsediyor. Burada zaten önemli olan dönüştürmeyi yaparken kaybın az olması. Ne kadar az kayıp olursa o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Burada indirmeden filan bahsediyor gördüğünüz gibi. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman video düzenleme yeteneklerinden filan bahsediyor. Buradan da zaten bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben de size ana bilgileri vermiş oldum. Biz şimdi isterseniz gidelim uygulamamızın kullanımına bakalım. Şuradan uygulamayı çalıştırıyoruz. Şuradan aktivasyonumuzu yapalım. Buraya satın aldığımız maili giriyoruz. Alt kısma kayıt kodunu yapıştırıyoruz.
Kayıt ol diyoruz. Zaten gördüğünüz gibi full Türkçe olduğu için kullanımda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şimdi buna tamam diyelim. Ana ekranımıza biraz göz atalım. Burada dönüştürme kısmı var arkadaşlar. Şu orta kısımdan indirmeleri yapabiliyorsunuz. Şuradan da söylediğim basit düzenleme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şurada indirme kısmına geldiğiniz zaman birazdan zaten kendi böyle videomu indireceğim. Hani YouTube'dan bir linki kopyalayıp indireceğim size göstermek için. Şuradan da dönüştürme işlemi yapıyorsunuz. İsterseniz bir tane örnek dönüştürme yapalım. Hızını da bir görün. Sonra da indirme işlemini gösteririm size. Ben masa üstüne iki tane dosya atmıştım. Şimdi onları ekleyeyim. Dosyaları ekledim arkadaşlar. Şuradan isterseniz formatı değiştirebilirsiniz. Hangi formatta, hangi çözünürlükte istiyorsanız onları değiştirebilirsiniz buradan. Ses, cihaz, sosyal medya, hani nerede kullanacaksanız ona göre seçiminizi yapacaksınız. Video formatına göre buradan seçersiniz. Neye dönüştürecekseniz artık. Mesela burada A V I var, M O V var, M K V var. Ne istiyorsanız buradan çözünürlüğünüzü değiştireceksiniz. İsterseniz kendiniz de içinden değişimler yapabilirsiniz. Buradan varsayılan ayarları da değiştirebilirsiniz. Kaliteyi değiştirebilirsiniz. Yani tüm ince ayarları yapma şansınız var. Ya da derseniz ki ben böyle uğraşmak istemiyorum. Mesela YouTube'a geçireceksiniz değil mi? YouTube için buradan seçenekleri kullanacaksınız. Ona göre dönüştürme işlemini yapacaksınız. Benim eklediğim dosyalar dört K. Eğer dört K kalsın istiyorsanız kaynakla aynı yaparsınız. Çözünürlüğü düşürme şansınız da var. Ona göre de buradan seçiminizi yaparsınız. Biz mesela buradan video diyelim. Kaynakla aynı diyelim. Bunları mesela M P dört dosyasına çevirsin. Biz mesela M dört V'yi kullanıyoruz. Bunu M P dört yani daha yaygın bir formata dönüştürsün istiyoruz ve dört K olarak dönüştürsün istiyoruz. Tümünü dönüştür diyelim hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir tanesinin dönüştürmesi hemen bitti. Zaten dediğim gibi eski bir bilgisayar. Sonradan ben ekran kartı falan takmıştım ama artık o da eskidi. Şurada donanım hızlandırmaları görüyorsunuz. Bunları devre dışı bırakmayın. Bunlar çok etkiliyor. Bunlar aktif olduğu zaman ne kadar hızlı çalıştığını zaten görüyorsunuz. Aşağı yukarı üç nokta iki gigabaytlık bir dosyayı dönüştürüyor. M dört V şeklinde, yani bitrate'i falan da yüksek bir dosya bu. Bunlar normalde benim YouTube'a yüklediğim dosyalar. Ben size örnek olarak göstermek için bunları tercih ettim. Çünkü normalde bu formatlar her yerde çalışmadığı için genelde dönüştürmem gerekiyor. O zaman da bu yazılımı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tüm dönüştürme işlemleri bitti. Şurada dönüştürülmüş diyoruz. Buradan dosyalarımıza ulaşıyoruz. Şuna basalım. Gördüğünüz gibi buradan videomuzu oynatabiliriz artık. Kayıp konusunda da şunu söyleyebilirim. Herhangi bir kayıp ben hissetmedim arkadaşlar. Hani belki çok ufak bir şey varsa da hani dediğim gibi ölçebilecek bir durumumuz olmadığı için ben gözle herhangi bir şey hissetmedim. Şimdi bunu kapatalım. Bir de indirme seçeneğine bakalım isterseniz. Benim videoma ait bir YouTube linkini kopyaladım. Şimdi buradan indirmeyi deneyeceğim. U R L'yi yapıştır diyorum.
Analizini yapıyor. Birazdan zaten analiz tamamlanacak. Gördüğünüz gibi burada analizi tamamladı. Formatı ne olarak seçmek istiyorsanız o şekilde indirebilirsiniz. Mesela görüyorsunuz dört K'yı da destekliyor. Zaten onu seçip indirme işlemini başlatacaksınız. Ya da şunu yapabilirsiniz. Sadece ses dosyası olarak indirebilirsiniz. O seçenekler de burada görünüyor. Altyazısıyla beraber de indirebilirsiniz. Ben bazen Türkçe altyazıyı aktif ediyorum. Bazen işte sorun yaşayan arkadaşlar oluyor mesela duymada falan. Onlar altyazıyla okusun vesaire diye altyazılı koymaya çalışıyorum. O zaman da altyazıyı buradan indirebiliyorsunuz. Şuradan da indir dediğimiz zaman indirme işlemi başlıyor. Burada tabii ki internet bağlantı hızınıza göre süre değişecektir. Bunun hani uygulamanın hızıyla bir alakası yok. Burada normal internet hızınızla alakalı. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Zaten bende otuz beş megabit bir internet var. dört nokta iki megabayt çalışıyor. Arada bir kırk megabit'e falan çıkıyor benim internet. O yüzden böyle stabil bir hattım yok. Böyle kendi hızınıza göre değişen şekilde kullanabiliyorsunuz ama varsayılan hızınız neyse full kullanıyor. Bu indirmeye devam etsin. Biz bir de video düzenleme kısmına bakalım. Buraya da dosyamızı ekleyelim. Masa üstüne zaten dosya koymuştuk. Buradan ekleyelim. Dosyamız eklendi. Şuradan kes diyelim. Buradan basit işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kesme, biçme, döndürme işlemlerini falan buradan kolaylıkla yapabilirsiniz. Şuradan mesela ayıralım. Şuradan ayıralım. Dediğim gibi bir dosyanın üzerinde ufak böyle değişiklikler yapmak istiyorsanız bu şekilde işlemlerinizi yaparsınız. Sonra mesela şuradan bir tane parçayı silebiliriz. Şuradan silme işlemini yapalım. Videoyu kısaltmış oluruz. Şuradan bir tane daha silelim isterseniz. Onaylayalım. Bunu şimdi dışa aktar diyelim. Evet, bu işlem de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi düzenlendi kısmından bakalım. Gördüğünüz gibi video buraya geldi. yirmi iki dakikalık yaklaşık bir videoydu. on dört dakikaya düştü. Çünkü biz kestik, bazı parçaları attık. Ona da yine buradan bakabiliyorsunuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. on dört dakikaya düştü. Bazı yerlerini kestik attık. Şimdi bunu da kapatalım. İndirmeye bakalım. İndirme tamamlanmış mı? İndirildiğe geliyor gördüğünüz gibi. Şuradan yine buna da bakalım. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bunda da altyazı ile birlikte indirme yapmıştık. Herhangi bir problem olmadan çalışma işlemini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. İndirme tamamlanmış. Altyazıyı da zaten seçmiştik. İster altyazılı ister altyazısız istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Şimdi bunu da kapatalım. Bir de ayarları göstermek istiyorum size çünkü önemli. Şuradan tercihlere gidiyoruz. Buradan mesela birden fazla grafik kartı varsa, yani dahili ya da harici grafik kartınız varsa onun seçimini yapabiliyorsunuz. Buradan ona göre çalıştırıyorsunuz. Ya da dönüştürme kısmına gittiğiniz zaman burada birden fazla dönüştürmeyi de seçebiliyorsunuz. Mesela iki dosyayı aynı anda dönüştür, üç dosyayı aynı anda dönüştür gibi.
Ya da indirme seçeneğine gittiğiniz zaman kaç tane dosyayı aynı anda indirsin onları seçebiliyorsunuz. Ya da şunu yapabilirsiniz. Videoları dönüştürdükten sonra nereye kopyalamasını istiyorsanız onları da buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bunu onaylayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama böyle çalışıyor. Dönüştürme dediğim gibi çok çok hızlı. İndirmede de birçok web sitesini destekliyor. Ben kendi videom olduğu için telif yemeyelim diye onu seçtim. YouTube'dan indirme yaptım. Sestir, videodur her formatı destekliyor. Altyazıyla beraber ya da altyazısız indirme yapabiliyorsunuz. Düzenlemede de basit şeyler yapabiliyorsunuz. İşte kesme, onları silme falan gibi. O şekilde dönüştürme işlemini de yapıyorsunuz. Uygulamamızın çalışması bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bir de fiyatlarına göz atalım. Şuradan Buy Now diyoruz. Yine aşağı verdiğim linklerden geliyorsunuz. Burada şu anda yüzde otuz indirim kodu var. Ama arkadaşlar benim verdiğim kod sabit olacak. Buradaki indirim bittiği zaman bile o kodla indirim kullanabileceksiniz. Şimdi biz fiyatlara göz atalım. Bir aylık lisans on dokuz doksan beş dolar. Buradan onu satın alabiliyorsunuz. Bir yıllık lisans otuz dokuz doksan beş dolar ve ömür boyu lisans da altmış dokuz doksan beş dolar. Buradan onları satın alabiliyorsunuz. Şimdi bir yıllık ve bir aylık lisans sürekli yenileneceği için onları iptal etmek isteyebilirsiniz. O zaman da şuraya geliyorsunuz. Buradan cancel seçeneğini seçip iptal işlemini yapıyorsunuz. O sayede her ay yenilenmemiş oluyor. Yani her ay sizden düzenli para çekmemiş oluyor. Şimdi bir de geri gidelim. Buradan Mac versiyonuna bakalım. Mac versiyonu diyelim. Buy Now diyelim. Buradan da fiyatlara göz atalım. Yine burada da bir aylık lisans on dokuz doksan beş, bir yıllık otuz dokuz doksan beş, ömür boyu da altmış dokuz doksan beş şeklinde satın alınabiliyor arkadaşlar. Bunların hepsini bir cihazda kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde iptal işlemi yapmak istiyorsanız da bir aylık ya da bir yıllık lisans falan aldıysanız buradan yine cancel diyerek iptal işlemini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda yüzde otuz indirim kodu burada aktif. Ben yine bu kod güncellendiği zaman aşağıya ekleyeceğim. Sürekli olarak o kodu kullanabileceksiniz. Evet arkadaşlar, HitPaw video dönüştürme yazılımı bu şekildeydi. Size söylediğim gibi bayağı hızlı çalışıyor. Zaten hızından kesinlikle memnun kalacaksınız. İlla satın almak zorunda değilsiniz. En azından ücretsiz sürümü bir indirin, deneyin. Sizler de kendiniz göreceksiniz. Şimdilik benim uygulamayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Videolarımızı beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.